Kategorisindeki haplarla ilgili söylemiyoruz. Ama ama
Şimdi bu, bu, bu bağlamı geniş geniş bölmeyelim. Bu, bu, buraya buraya gire, gireceğiz.
hay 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 hay
Bu, bu, bu meseleden sonra gireceğiz. Önce şurayı bir anlayalım. E, çorabınızı çıkarın isterseniz. E, önce bir elleri bir görelim.
Yani önce ellerimi, evet, ellerimi şöyle yapalım.
Evet. E,
Ondan sonra bağırarak kıpırdayamıyorum, belim de ağrıyor.
henüz daha başlamadı. Elleri kuru haliyle göreceğiz şimdi.
Yok. Çıkarır çıkarmaz hemen başlıyor zaten yani.
Aha.
Anında temin sizde de olduğu gibi.
Bakın.
Bu süratli bir şekilde artacak. Bu akanları e, topladığımızda e,
Bir peçete koyun oraya.
Evet.
analiz yaptırmıştım efendim zamanda. Tenin, nikotin, yani her türlü işte insanda.
İnanılmaz bir şey.
Evet.
Yani bir nevi toksin atıyorsun.
Aa, evet efendim. Böylece vücutta o gün yani bir miktar karbondioksit falan gibi şeyler de yani egzoz gazlarından akmaya başladı zaten.
Görelim ellerin içini tam.
De hızlanarak.
Bu
Yani kolları sıvayın dediniz siz de bir şey değil.
yok, <laughs> yok yani bir, bir şey yok. Ancak içeriden bir.
Evet.
Oo.
damlamaya başladı.
Evet. Şakır şakır damlamaya başladı bu şekilde.
Peki böyle su ya da ter aktığı zaman rahatlıyor musunuz?
K, K, K J'yi kaldıralım arkadaşlar.
Evet, rahatlıyorum efendim. Rahatlıyorum.
Oo. Şeyin üstüne ne olur?
Bu şekilde.
Allah Allah.
Evet. Bazı günler e, çok hızlı fazla oluyor.
Peki siz
Karşıya doğru böyle sıçrayarak fışkırdığı da oluyor. Yani onu kontrol edemiyorum ben. Bazen öyle oluyor işte.
hayatınızda bir başka kimsede gördünüz mü böyle bir hadise?
Ben ben görmedim.
Hayır, ben e, Cem Bey'e soruyorum. Başkasında gördünüz mü hiç böyle birini?
Hayır yani elleri terleyen insanlar var ama böyle istediği zaman böyle şakır şakır akıtanlar hiç rastlamadım doğrusu yani.
Hayır. Ben tam e, e, eli terlemek başka bir şey. Bu ter değil, bu su, su akıyor yani resmen.
Ha. Evet, evet, evet.
İnci Hanım.
Bu konuyla devlet su işleri bir meşgul olsun diyelim. <laughs>
<laughs> Yani değil mi? Öyle mi diyelim yani?
Yani öyle mi diyelim? Ya bu tıbbi bir konu değildir.
İ, İSKİ Genel Müdür İSKİ Genel Müdürlüğü, D S İ Genel Müdürlüğü'nü mü çağıralım?
Bizi ilgilendirmiyor. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Bu devlet su işleri konusu mu diyelim.
Ya biraz da e, zihni ve beyni kullanmayla da alakalı yani. Eğer zihninizi çok lüzumsuz şeylerle meşgul eder, ederseniz sıkıntı ama e, düşünen bir
O Allah Allah. Görülüyor değil mi net?
Peki mesela tekrar çorabınızı veya girdiğiniz zaman hemen bu duruyor mu?
insan için.
Kontrol edebiliyor musunuz?
Evet, kesiliyor efendim. Hemen giyeyim isterseniz onu göstereyim. Giydim anda. Yani bu radyo dalgası değiştiği gibi.
Siz onu, evet, siz onu giyerken biz e, konu İnci Hanım, su resmen su yani.
Evet.
Hı hı. Şimdi tabii beyefendi bunu kontrol ediyor. Edebiliyor.
Evet.
Şimdi mesela bu konularda e, yapılan üniversite çalışmaları var. E, Profesör Richard Davidson, Keck Üniversitesi'nde Mind Body çalışmaları yaptı ve o konuda Dalai Lama ona rahiplerinden bir grubu yolladı. Onların üstüne çalışmaları yaptılar. Mesela orada da e, rahiplerin üzerine ıslak çarşafları koyuyorlar. Islak çarşafları kurutmaları on dakika çıplak bedenlerinde. Yani bu yayınlandı.
Peki.